Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Kocaeli'nden seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Barbaros Bey var. Kendileri bu bölgede giyim sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Kendilerine konuk olduk. Hizmetlerini hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Bizlerleyiz. Teşekkür ederiz. Barbaros Bey, öncesinde sizleri ve aslında yapmış olduğunuz işi tanıyalım. Ne kadar zamandır bu giyim sektöründesiniz? Bu serüven nasıl başladı?
5 yıldır yapıyoruz Gebze'de.
Evet.
Biz
Şimdi giyim, özellikle kadın giyim sanırım. Sadece kadın giyim üzerine.
kadın gibi. Yani erkek de yaptık ama pek tutmadı buralarda.
Evet, biraz daha kadın giyim üzerine yoğunlaşmış durumdasınız. Şimdi kadın giyim baktığınızda o kadar çok böyle yelpazesi geniş bir alan ki sizin kadın giyim alanında ürün gruplarınız neler?
Bizimkisi ihracat fazlası ürünler. Yurt dışına satılan firmaların fazlasını alıyoruz Güngören'den ve pazarda uygun fiyata satıyoruz pazarlarda.
Hı hı. Evet. Evet. Siz aslında pazarlara çıkıyorsunuz genel anlamıyla.
Evet, Gebze'nin pazarlarına çıkıyoruz. Bazen Adapazarı, bazen Bursa.
Hı hı.
Bir kere de Çanakkale'ye gitmiştik, Panayır'a.
Hı hı. Gayet güzel.
Yani seyyarız biz.
Evet, aslında saymış olduğunuz markalar dünya çapında bilinen ve tanınan markalar zaten.
Tabii canım.
Bu markaların ürünleri orijinal mi oluyor peki hani biraz daha?
Orijinal.
Gayet iyi aslında.
Bütün ürünlerimiz orijinal bizim.
Evet. Çok daha fazla fiyatlara nazaran tabii sizler biraz daha sanırım uygun fiyatla buluşturuyorsunuz.
Bizimkiler uygun fiyatta çünkü o satan Zara'nın mağazası vergi ödüyor, işçi çalıştırıyor, elektrikli, suydu.
Hı hı. Hı hı.
Bizde öyle bir maliyet olmadığı için çok ucuza geliyor bize.
Evet. Evet. Şimdi Barbaros Bey, giyimde önemli olan konu şu ki yani kalite. Hani baktığımızda tabii ki de kaliteli ürünler kullanmak istiyoruz. Çünkü bu yıkanıyor, zamanla deforme oluyor.
Yani
Uzun yıllar giymek istiyoruz. Burada önemli olan kumaş kalitesi, kıyafetin kalitesi. Bu noktada siz ürünlerinizi seçerken ürün kalitesine, kumaş kalitesine dikkat ediyor musunuz?
tabii ki. Kendimizi ellemeden almıyoruz. Mesela biz telefonla sipariş yapmıyoruz başkaları gibi.
Hı hı.
Kendimiz gidiyoruz fabrikaya.
Hı hı.
Ürünü yerinde seçiyoruz. Şundan, şundan, şundan diye.
Evet.
O şekilde alıp geliyoruz.
Gayet güzel. Peki şu anda Gebze bölgesinde kaç tane pazara çıkıyoruz ya da sabit çıktığımız pazarlar hangileri?
5 pazarımız var.
Hı hı.
Cumartesi günü Yeni Kent, Mutlu Kent. Cuma günü Mevlana Pazarı.
Hı hı.
Pazar günü Sosyete Pazarı Anival'da. Pazartesi mola, mal almaya gidiyoruz. Salı günü tekrar Arap Çeşme.
Hı hı.
Çarşamba aile molası.
Hı hı.
Biraz da çoluk çocuğa da vakit ayırmak gerekiyor tabii.
Kesinlikle.
Yoksa bizi tanımıyorlar.
Evet, aslında bu bölgede çıktığınız 5 tane pazar var. Oldukça geniş bir skala diyebiliriz. Peki müşterileriniz size nasıl geri dönüş yapıyorlar? Yani bu geri dönüşler sizleri mutlu ediyor mu?
Aynen. Hiç daha şikayetimiz olmadı. Yani ilk zamanlar acemilik döneminde oldu tabii de. Son 2 senedir falan aldığımız ürünlerden hiç geri dönüşte şikayet almadık.
Evet. Gayet güzel.
Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa işletmenize ait adını izleyenlerimiz için söyleyelim Barbaros Bey.
Eylül Butik _41.
Evet, programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Kocaeli'nde devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyoruz.